Algıda seçiciliği etkileyen birçok faktör vardır. Örneğin algıda seçiciliği etkileyen faktörler arasında uyarıcının şiddeti, uyarıcının bulunduğu ortam, değişikliğin gözlenmesi, tuhaflığın gözlenmesi, zıtlığın gözlenmesi, ilgi çekici bir durumun olması, güdü ve ihtiyaçların paralelinde güdü ve ihtiyaçları giderebilecek uyarıcıların öncelikli olarak algılanması gibi faktörlerin etkili olduğunu görüyoruz. Parçadaki bilgileri dikkate aldığımızda beyaz bir gömlek giyildiği zaman üzerindeki lekeleri hemen fark etme durumu söz konusudur. Burada zıtlık, daha çok zıtlık faktöründen kaynaklanan gerekçeden dolayı zıt uyarıcılar öncelikli olarak algılanma eğilimi gösterildiği için zıt uyarıcıların bulunduğu ortamda uyarıcıların öncelikli olarak algılanmaları kaçınılmazdır. Parçadaki bilgileri dikkate aldığımızda beyaz gömlek üzerindeki lekelerin öncelikli olarak algılanması bu bilgiler ışığında algıda seçicilik ilkesi ile ilgili bir durumu göstermeye yöneliktir. Buna göre cevap B seçeneğidir.